5 ton. Aha. Vay be. Bu kadar basit miydi? Bu muydu yani?
Vay be, şuna baksana abi ya.
Nasıl yanmış değil mi?
Bunu oraya mı koyacaklar Fatih?
Bak bak hala mazot akıyor ha. Mazot mu acaba su mu? Ulan yıllarca bize emek verdi. Bizi aydınlattı.
Vay be.
Sonu böyle mi olmalıydı?
Bunun da sonu böyle oldu görüyorsun Fatih'ciğim.
Sonu hurdaya mı gitmekti yani? Şuraya bak, içinde hiçbir şey kalmamış. Motora bak ne hale gelmiş.
Fatih.
Oy oy oy.
Tekrar buraya mı koyacaklar?
Tekrar buraya kuracaklar abi. Vay vay, radyatöre bak.
O arabanın içine sığacak mı lan bu?
Vallahi ben de aklım almadı ama sığar gibi.
Dayı elini kessin ha.
Abi bom verme be. Esneteceksin. Kaç tonlu.
Ne uğraşıyorsun amına koyayım, zaten düşmez o ya. Dayı şey zincir mincir bir koparsa var ya, altında kalırsın, ondan sonra patates.
Vallahi var ya. Bak bak adama bak. Çekiçle, keserle 5 tona 5 tona hüküm veriyor.
Türk milleti abi, Türk milleti. Öyle. Biz Türkler hüküm veririz böyle.
Abi altından çık abi, gözünü seveyim ya. Bak kayıttayım.
Abi dayı çekmiş oldu.